Arkadaşlar başlıyoruz. Onu bitirdik. Koleksiyondayız. YouTube'da onu gelirse kadar ben de koleksiyonumda yapacağız. Arkadaşlar ilk Galatasaray'dan başlayalım. Galatasaray'dan defansta oynayan oyuncu, imzalı oyuncu Martin Linnes, Cedric Carrasso, 21 numarasıyla Tarık Çamdal, 6 numara olan oyuncu Tolga Ciğerci, 5 numarasıyla Türk milli oyuncumuz Ahmet Çalık, 4 numarasıyla Galatasaray'da Fener'e geçti Serdar Aziz, 8 numarasıyla A milli takımından Galatasaray'da oynayan orta saha oyuncumuz Selçuk İnan, 6 numarasıyla Tolga Ciğerci, yine adam benzemez, onun yüzünü benzemez. 9 numarasıyla Eren Derdiyok. Gösterdiğimiz aynı Fener'den oynadı. A milli takımından Serdar Aziz, Azat numarasıyla Serdar Aziz ve Beşiktaş'a geçiyoruz arkadaşlar. Kanadalı milli takımından oynayan oyuncu Beşiktaş'tan ayrıldı. Geylerin Almanya milli takımından kaleci Beşiktaş'ta oynuyordu. Ayrıldı ve kalecimiz Loris Karius. Loris Karius Alanya'da oynuyordu. Beşiktaş'a geldi. Ayrıldı. Nerede oynuyor bilmiyorum. Wagner Love. O Türk'ümüz. Beşiktaş'ta oynayan oyuncumuz milli takımından 20 numarasıyla Necip Duymadım Uysal. 88 numarasıyla A milli takımından Fener'den Beşiktaş'a geldi. Kim? Erkin kim? Duyamadım. Caner Erkin. 29 numarasıyla Türk milli takımından Beşiktaş'tan Tolga Zengin. 11 numarasıyla Alanya'dan oynayan oyuncu Mustafa Bek Demek. 19 numarasıyla Türk oyuncumuz Beşiktaş'ta oynayan oyuncu Güven Yalçın. 26 numarası 26, mevkisi defans. Beşiktaş'tan oynayan milli oyuncumuz. Beşiktaş'tan oynayan Dragan Dokes. 14 numarasıyla defansta Sivas'ta oynuyor Fatih Aksoy. 55 numarasıyla orta sahadan Türk'ten Gökhan Töre.
77 numarasıyla mevkisi defans, Beşiktaş'ta oynayan Gökhan Gönül. 5 numarasıyla Beşiktaş'tan oynadı. Bordeaux'ya transfer oldu. Defansta defans Bebe. 13 numarasıyla mevkisi orta saha, Kanadalı Arap, Beşiktaş'tan oynayan Atiba Hutchinson. 3 numarasıyla mevkisi o defans, Beşiktaş'ta oynayan oyuncu öldü bu efsane dostlar. Adriano. Oyuncuydu be oyuncu. Bu zayıftı. Yedi yemek öldü gitti. İnter'de oynayan oyuncu. 22 numarasıyla orta saha mevkisi Beşiktaş'ta oynayan oyuncu Adem Ljajić. 12 numarasıyla defans, Beşiktaş'ta oynayan oyuncu o Enzo Roco. 24 numarasıyla merkezi defans Domagoj Vida. 18 numarasıyla orta saha, Almanya milli takımından Tolgay Arslan. Fener'e geldik. İki kat var bende. Bende. 19 numarasıyla Fener'den Galatasaray'a geldi. Hep Fener'de oynadı. Sener Özbayraklı. 17 numarasıyla Faslı milli takımından oynayan oyuncu Nabil Dirar. Bay bay.